Tamam.
Var, onu e, alacağım.
Daha sonra yapayım.
E, istersen biraz sonra geçelim.
Hazırlığımı yapayım ben de size sonra.
Tamam, sen hazırlığını yap o sırada.
Tabii.
Evet, biz e, ilerleyelim.
Buyursunlar.
Konuğumuzu alalım. Efendim e, kendisi tasarımcı.
Dünya güzeli. Öyle mi?
E, evet, çok tatlı birisi geliyor. Çok renkli, çok renkli, harika. Merve Bayındır geliyor. Merveciğim, alayım seni, gel şekerim. E, kendisi aynı zamanda psikolog. Hoş geldin. Önder Bey de psikiyatrist.
Merhaba, merhabalar.
Merhaba, çok memnun oldum. Çok iyi oldu.
Merhaba doktor, doktor merhaba. Doktor, doktor, doktor.
Evet.
Doktor.
Ee, şimdi Merve'nin bir sürü teşkilatı da var. O, onlar da gelecek. Biz şurada azıcık otursak da onlar çaktırmadan onu alabilirler mi? Alamazlar mı?
Biraz zor gibi gözüküyor ama.
Biz oturalım. Buyurun. Önder'cim gel.
Otur, otur, Önder otur.
Ee, nedir bu kutuda? Merve çok güzel şapkalar yapıyor.
Bundan yiyeyim mi?
Hanımlar yiyebilirsin tabii, buyur.
Siz takılın.
Ee, efendim kendisi e, psikoloji okumuş ve aynı zamanda hümanizma okumuş.
Ne?
Evet. Ya hümanizma okumak ne?
Merve, insan hümanizmi okur mu tatlım ya?
<laughs>
Diş hekimliği okusana, ne iş hümanizma?
Değil mi? Babam da aynı şeyi söyledi.
İnsanların hepsini seviyorsun değil mi? Bütün insanları sevmeyi öğrettiler değil mi sana?
Çok, çok. Hiç bitmiyor. O sevgi bir türlü tükenmiyor.
Hümanizma nedir? Ben yani hümanizmanın ne olduğunu biliyorum da hümanizmanın bir e, şey olduğunu, okunacak bir şey olduğunu bilmiyordum.
Ee, a- aslında kelime anlamında, kelime anlamında
Psikoloji, sosyoloji bunları biliyoruz.
tabii biraz daha farklı bir bölüm. Ee, edebiyatı ve diğer sosyal bilimleri baz alarak insanların kavramlara bakış açısını ve onlara karşı tepkilerini inceleyen bir bilim.
Buyur.
Yani hepsini bir arada kıyaslayan ve şey yapan ee, ve de tar- tartışmayı öğretiyor.
Ben anlamıyorum işte bunu.
Mesela
Tartışmayı
Ciddi misin?
ben diyorum ki bu e, bu ne renk oluyor?
öğretiyor.
Bu kiremit rengi diye geçebilir.
Değil. Turuncu bu.
Turuncu olur mu hanımefendi? Bu kiremit rengi.
Hayır, turuncu.
Ya bırak.
Ondan sonra başlıyorsunuz kitaplardan örnekler alıp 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 kendi dediğinizi ispatlamaya.
Bakınız ben tartışmayı bilmiyorum.
E, nasıl yapıyor? Ispatla peki.
Merve Hanım'a yakın girsenize biraz şey yiyeyim.
E, bu şu. Kiremit kırmızı tu...
Açım ben aç. Efendim Merve.
Niye şimdi kiremiti ispatlayamayacağın için böyle geldik?
Hani hümanizm okumuştun, gözlerin belerdi bana. Ne, ne oldu o kadar eğitim? Hani hümanizm okumuştun ama. Ters ters bakmaya başladı bu. Bu kadar çabuk ama.
Bir şey söyleyeceğim Merveciğim.
Evet.
Hakikaten e, çok güzel bir şey. Değişik geldiği için bunun altını e, özellikle e, çizmek istiyorum.
Keyifli. Doğru. Çok keyifli. Ee,
E, yani biraz işin içine tabii ki felsefe giriyor, sosyoloji giriyor anladığım kadarıyla.
tabii her şeye giriyor. Her şeye giriyor. Ee, şöyle bir keyfi var, yani sanata bakış açınız değişiyor. Sanatı yargılamaktan daha çok döneminin içinde incelemeyi ve algılamayı öğreniyorsunuz. Ve oradan yola çıkarak da o dönemin toplumunu daha iyi algılamaya, algılamayı öğreniyorsunuz. Ee, o açıdan çok keyif, ya keyifli bir bölüm. Çok okunun, çok ağır kitapların okunduğu, çok fazla filmin incelendiği bir bölüm ama keyifli.
E, harika. E, Merve Kanada'da York Üniversitesi'nde okumuş. Yanlış söylemiyorum değil mi?
Doğru, doğru.
Buyur.
E, gördün mü? Bak.
Ta oradan buraya insan sevgisini göstermeye geldim yani.
Yok abi ya. Ben Hayrullah Kefoğlu Lisesi. <laughs> York Üniversitesi ne abi? York ne ya? Nereden buluyorsunuz abi? O okullar gidilir okunur mu yani?
Ben bir düşes olmayı şey yaptım.
Çok şaşırıyorum böyle şeylere.
York düşesi var değil mi?
Ha evet, bir merak ettim acaba bir düşeslik öğrenebilir miyim falan, biraz zarafet diye ama
<laughs> Evet.
E işte
yok.
Peki
designer olmuş, stilist olmuş, ne, ne?
O sonradan çıktı.
e, Merve gerçekten çok güzel elbiseler yapıyor. E, şu anda kendini buna e, verdin. Modacı oldun.
Evet, tamamen buna verdim. Evet, öyle <laughs> oldu. Biraz e, akış öyle getirdi. Ben e, mesleğimi bir yerden sonra bırakmak istedim, psikologluğu, ailevi bir takım nedenlerden dolayı. E, ama hep bu bizim içimizde olan bir şeydi. Yani benim anneannem terziydi, babam iç mimar, annem resim yapıyor falan falan. Yani evin içinde hep bir sanat vardı. Annemin çok yakın arkadaşları da çok meraklıydı. Dolayısıyla ister istemez sanatla, el işi yaparak büyüyorsunuz. E, kıyafetlerde ben çok aynı giyinmeyi hiç sevemedim bir türlü. Yani okulda da hep bir sıkıntı olduğu için e, değiştire değiştire derken zaman içerisinde böyle aa çizelim hadi onu öyle yapalım derken sıfırdan yapmaya başladık.
E, evet Merve çok güzel e, şapkalar, elbiseler yapıyor. Kendini bu yolda ilerletmiş. Harika şeyler, şimdi onları paylaşacağız. Bu nedir?
Bu arada e, çam sakızı çoban armağanı size yok.
Bana?
Nasıl açıyorum bunu?
Terbiyesiz.
Bir dakika.
E, şöyle kenardan çekip çok kolay formata
Hümanizma okumuştu, yalan ya.
Aa, bu nedir?
getirdim.
Bence sen hümanizma değil, agresif okumuşsun.
İnanmıyorum.
Bu sevgisizlik niye bana karşı?
Bu nedir?
Bana ne? Al işte.
Bu nedir? Çok güzel bir çanta mı bu?
Bir çanta, keyifle, evet,
Bu sizin sizin
İnsan bize de bir
kendi tasarımım olan bir çanta.
tasarımınız mı? Ah süper güzel, inanılmaz güzel.
açma maçma getirir insan ya.
Aa, ben bunu takılırım giderken gelirken gözlüğü takıp üstündekileri
Sakın.
Kanat
<laughs>
okurum.
versem, <laughs> kanat versem.
Sakın. Sakın uzak dur benden, <laughs> sakın.
Ee,
Ben şapka vereyim, erkek şapkası getirdim. Sırf siz konuk oluyorsunuz diye duydum diye erkek
Hadi göster bakayım.
hadi oraya gidelim.
şapkası getirdim.
Hadi gel.
Çok teşekkür ediyorum hediyen için.
Hayret bir şey ya. Ben
Sağ ol, var ol.
Nerede kullanmadık
sanatçıyım, ben babayım baba.
Ee,
diye.
Oha çok güzel.
hepinizi buraya alıyorum.
Okan Bayülgen delirecek bu şapkalara. Benim aldığım şapkayı benden alacak. Bunu bil ona göre.
Tamam, peki.
Gel tatlım.
<laughs>
Ee, Önder'cim seni buraya alabilir miyim?
Güzel.
Bu tarafa doğru.
Çok güzel.
Çok güzel.
O ve bu erkek modelimiz. İki tane örnek getirdim.
Biraz geriye alalım mı yönetmenim bu masayı? Efendim? Evet, biraz geriye alalım.
Sen niye çekiyorsun?
Pardon.
Bırak ben çekerim.
Ben çek... Evet, boş ver. Unutuyorum hayatımda bir erkek olduğunu şu anda.
<laughs>
<laughs> Alışmışım.
O kollar kapalı giy, o kollar kapalı giy.
Ay, alışmışım ya.
Bekarlığa değil mi?
Aa, ne diyorsun?
Çok acayip. Çok acayip. Merhaba.
Yakıştı.
Nasılsın Merve?
O da balonlarımız.
Wow.
Benim elbisemle takım o.
Merve.
Öyle mi? Senin aa, balonlar var elbisende. Çok şıkmış.
Böylece o şapkayla bunu takım yapıp öyle giyip gezecekler.
Wow. Efendim?
<laughs>
Merve bu ikisini bana veriyorsun, tamam?
E, şapkanı takar mısın? Gel. Farukcuğum e, bize bir şey yap.
Ne yapıyorsun ya?
<laughs> E, ver bir müzik.
<laughs> Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun abi? <laughs> Şu halimize bak.
Ama.
Ne kadar yakıştı. Her zaman gelir misin buraya?
<laughs>
Ben sık takılırım.
Ay çok güzel şeyler var, çok eğlenceli.
Bayıldık.
Şu, şu nedir? Hepsini karıştırıyoruz şimdi.
Bu şu şekilde. Biraz daha eski tarz bir şapka. Bir kokteyle giderken takabileceğiniz tarzda. Tokası da burada kalmış.
Aa,
Tokayla içlerinde kopçalar var.
Acımız büyük şapkası değil mi bu?
Acımız büyük şapkası değil aslında, yaz düğünlerinde de giyinebilir kıyafete uygunsa.
Kendisini severdik şapkası.
evet, çok güzelmiş. İnanılmaz tatlı şeyler var.
Bence çok yeteneklisin Merve.
Çok teşekkür ederim.
Olağanüstü şeyler bunlar.
Çok güzel Merveciğim, gerçekten.
Yani baktım hümanizmle kazanamıyorum sevgiyi, şapkalarla kazanıyorum
Bu ne?
Neren hümanist senin arkadaşım?
işte. <laughs>
Ay çok hümanist şapkalar bunlar gerçekten.
Size de çok yakıştı hepsi.
<laughs>
<laughs>
Aa, çok güzelmiş. Çok çok güzel. Ee, peki kıyafetlerde şimdi biraz şu modalardan bahsetmek istiyorum. Demin söylediklerimi duydun mu e, bilmiyorum.
O sırada içeride galiba beni sakinleştirmeye çalıştıkları ara.
İşte izleyeceğim programı. A'dan Z'ye izleyeceksin.
Parmak arası kısmını duydum ama ben.
El oynatmayalım.
Parmak arası terlik konusunda, erkeklerin giymesi konusunda ne düşünüyorsun?
Hümanizma.
Yani ben hem erkeklerde hem bayanlarda çok beğendiğim bir şey. Öncelikle beğendiğim bir şey değil ama e, benim annemin bir lafı vardı. Düz ayakkabı, dümdüz ayakkabı çok zarar verir topuğa diye. Hafif bir topuk şarttır diye ki vücut dengesini bulsun diye.
Evet.
Dolayısıyla ben pek giymem. Zaten o parmak arası şeyler beni çok rahatsız ediyor.
Evet.
Onun için
Hele hele ayaklar bakımlı değilse, tırnaklar
Araya.
o zaten açık ayakkabı kesinlikle.
kirliyse, ayak kirliyse e, ki to, e, parmak arası e, terlikle yürüdüğünüz zaman çok da kirleniyor a, ayaklar eğer sokakta geziyorsanız.
Evet. Evet, çok felaket.
Eve girdiğinizde yani ayakkabıyı nasıl çıkarıyoruz?
Ya.
E, terliği alıp yıkamak ve ayağı yıkamak lazım mutlaka,
Kesinlikle.
Yani biz sokakta gezerken yazın yanımızda ıslak mendiller, sırf onun için ayrıca bir ıslak mendil
mutlaka, mutlaka.
Öyle mi?
grubu çantada geziyor tabii, açık ayakkabı.
<laughs>
Tavsiye ederim.
E, vallahi ben parmak arası terliği seviyorum ama dediğim gibi ayak temiz ve bakımlı e, olduğu zaman.
Rahatlığı var yazın. Evet.
Peki e, şimdi diyorlar ki diziler modaya yön veriyor diyorlar arkadaşlar.
Çekme beni pis.
Veriyor mu?
Bence hayır.
E, nasıl ver- vermiyor?
Fatma Gül'ü mü izleyip giyim tarzını mı benimseyeceğim?
Ama Aşk-ı Memnu yok, Aşk-ı Memnun'la başlayan öyle bir furya oldu.
Bakın ben bir şey demiyorum. Bakın gazeteler diyor.
Çünkü kadın, evet.
Aşkım memnunla.
Evet.
Kadınlar çok iddialı giyinmeye başladılar.
Aşkım memnun.
Evet.
Memnun.
Buyurun. Evet konuşun siz, geliyorum.
Ama böyle her lafımla uğraşılarak olmaz ki yani.
Ve ister misiniz polemik yapalım biraz? E, reytingler
Evet, yapabilir miyiz?
Yapın yapın.
Kavga
Yapın.
tavan yapsın.
edebilir miyiz? Sıkıntı var mı? Yok.
Tartışma çıkmaya çok meyilli bir çocuk olduğum için ben.
Tamam, iyi. <laughs> Tamam olur, bana uyar. Yok, ben hümanistim, barış yanlısı olacağım.
Evet. Yani şimdi tabii burada, hmm, şimdi bu
Ee, Serenay, e, Serenay'ı mesela çok da takip ediyorlar. Ee, Serenay'ın oynadığı diziyi söyle.
Lale Devri.
Lale Devri. Orada Hatice Aslan'ı da çok e, giydiği kıyafetler çok e, e,
Şükrü Avşar yapıyor abimiz.
Çok kadınsı kıyafetler giyiyorlar.
e, dikkat çekiyor.
Kadınlıklarını ön plana çıkaran.
Fatma Gül'ün kolyesi, Fatma Gül'ün tokası, Fatma Gül'ün elbisesi. E, şimdi mesela İffet, e, tahmin ediyorum İffet'in kıyafetleri moda e, olacak.
Ama garip olan şey sürekli kızların başına bir şeyler geliyor bu dizilerde ve E, bana kalırsa yani <laughs> çok da doğru bir...
Biz kıyafetlerden bahsediyoruz.
Ben daha sosyal konulara girmek
Sen neden bahsediyorsun kızların?
Yani niye olay çıkarma çabası var bu?
istiyorum sanki. Ya hayır, bu program da ona bir örnektir ya. Yani bu
Doğru, doğru.
He.
programda keder yok, acı yok, anam falanlar yok ya. Böyle arayıp da Allah onun belasını versin gitti kapama falan yok.
Ha, ihtiyaç duyduk.
Yani anladın mı? Derdim o yani.
İhtiyaç duyduk.
Sürekli ağlıyorlar, kederler, bıyıkları böyle erkekler böyle, anladın mı? Sanki hepimiz o haldeyiz gibi. Pırıl pırıl bir sürü insan var burada. Giyim olarak da bence çok modaya yön, yön verebilecek şey de değiller yani. Yani
Yani sokak modasını demeyelim de belki hani bir akşam bir yere katılırken veya hani özel günleri için
yok, Türk kızları onlardan çok daha güzel giyiniyor, emin ol yani. Bir hafta sonu Bağdat Caddesi'ne davet ederim seni.
Ee, yok şey yapıyorlar. Yok gerçekten. Ee, belki senin çevrende öyle hanımlar yok.
Ha, ben güzel kızları sevdiğim için.
Hepsi biliyorlar. Biz senin çevrendeki hanımları da biliyoruz. Onlar <laughs> onlar da yön verenlerden.
Yok be, onlar ne?
<laughs>
Hmm.
Onlar da yön verenlerden olduğu için e, söylüyorlar.
Güzel giyinen kadını severim.
Peki ben sana sormak istiyorum. E, dikiyor musun? E,
dikiyorum ama benim dikişim tabii bir terzi dikişi asla değil ama ben küçüklüğümden beri dikiyorum.
peki şunu diyen oluyor mu? E, sana gelip e, bir şey danışanlar. E, ben işte e, ne bileyim e, söyleyin ismini. Ay ben Hazal, e,
Haz, Hazal'dı galiba.
Hazal, Hazal.
Hazal gibi giyinmek istiyorum, e, Sinem gibi giyinmek istiyorum diyen oluyor mu? Onların kıyafetlerini.
Ya tavsiye isteyenler oluyor yani e, styling dediğimiz şekilde. Şimdi herkesin vücuduna uygun kıyafetler vardır. Birinin üzerindekini beğenip ben bunu giyeceğim deyince ne yazık ki o kıyafet sizde güzel duracak diye bir kaide yok. Herkes önce kendi vücudunu tanımak zorunda.
Yok.
Ama ben hep şunu söylüyorum, her kadın çok güzel olabileceği için önce kendi için en uygun olanı bulup ondan sonra da ben biraz renk taraftarı bir insanım. Yani simsiyah giyen, giyinseniz dahi biraz renk et, ekleyin diyorum.
Renkler. E, peki şu kıyafetlere e, Sibel bize yardımcı olur musun o, orada? Mesela senin kıyafetlerin var.
Evet.
Baştan şöyle bir göster.
O bir balo kıyafeti, biraz seksapelitesi olan bir kıyafet. Ee, önden siyah düz ufak bir dekolte fakat arkasında çok dekoltesi olan, uzun kuyruğu dökülen, şifon bir kuyruk dökülen ki rahat uçuşsun,
Siz öyle geçin, ben
E peki arkasını niye
havalansın diye.
buradayım.
göstermiyoruz? Bir marka mı var? Bir dakika. Ben bir bakayım neresinde var?
Şeyden çıkartarak gösterelim.
Ha. Oradan çıkaralım. Ha. Ee, evet arkası çok güzel çünkü.
Evet, arkasında.
Arkada bir e, bayanda sırtta dekolte sever misin Önder?
Çok severim.
<laughs>
Bayılırım. Herkes öyle giyinsin. Bizim evde herkes öyle giyiniyor zaten.
Benim sırt dekoltesi için söylediğim şey kusuru güzel kapatan bir dekoltedir. Yani hani özellikle hafif kilolu hanımların hem her yerini rahat kapatacağı hem de güzel bir dekolte verebileceği bir noktadır.
Evet ben bunun e,
Birikiyi de engeller diyorum ben.
evet çok sevdim gerçekten.
<laughs>
Ee, şunlar da çok şık.
Bu biraz daha, evet, bu biraz daha iddialı bir kıyafet. Özel bir gecede, özellikle böyle e, moda haftasına falan katılmak isteyen bayanlara tavsiye ettiğimiz tarzda bir kıyafet.
Evet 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 evet.
Ee, bu da genç kızlarımız için daha çok tatlı, küçük kalpleri olan, yazın rahat rahat giyebilecekleri düz ayakkabıyla örtülü.
Mayo üstüne falan mı bu? Ee, yoksa bir...
Ya bunu tunik olarak da giyebilirler, mini etek. Artık kişinin biraz kendi boyuyla alakalı. Hani çok uzun boylu olmayan hanımların rahat rahat giyebileceği bir elbise. Ama çok uzun boylu hanımların altına bir şeyle tercih etmesi gerekiyor.
Güzel. Evet. Ee, ben de bunu beğendim. Çok güzel gerçekten. Ee, bakın e, hakikaten.
Bu, bu senenin moda renklerinden de var. Olmuyor, olmuyor. <laughs> Ben sırtı severim.
Hmm, bu da bu da çok güzel.
Evet, bu da gene genç kızların baloya, özel bir düğüne giderken ben şeyi çok sevmiyorum. Gençlerin özellikle uzun yerlere kadar tuvaletler giymelerini çok sevmiyorum.
Bakın şöyle şunu vereyim mi?
Birazcık daha böyle,
Ay şu çok güzelmiş. Bakın ne kadar güzel şu dantel e, ögesi çok güzel burada.
tabii, rahat da bir kıyafet.
Keşke bunları arkası şöyle inanılmaz güzel, inanılmaz güzel.
Bunu da sıkıca bağlayıp kurdele aldıkları zaman çok sempatik duran bir elbise oluyor.
Gerçekten çok çok beğendim. Çok beğendim. Harika.
Çok teşekkür ederim.
Harika. Ee, o da çok güzel. Şu ikisini de görelim. Şu ikisini de görelim. Bu da çok güzel genç kızlar.
Biz buna çakmak taş diyoruz. <laughs>
Çakmaktaş. Evet ben de <laughs> çok güzel.
Çok güzelmiş.
Hakikaten.
Bak her yeri kapalı, sırtı da kapalı.
Tam bana göre ama boydan işte.
Evet.
Altını dikmeyi unutmuşsun.
<laughs> Evet.
Erkeklerle moda konuşmuyoruz.
Ee, çok güzel. Peki bu da var. Böyle küçük bebek e, şeyleri kullanıyorsun.
Evet, bunları bunların her birinden bir tane yapıyoruz.
Şunlar çok güzel.
En büyük özelliği o. Yani her bir bebekten bir tane istiyoruz.
Neler yapıyorum sizin için.
Bunu hanımlar evde de yapabilirler. Bu biraz daha profesyonel yapılmış olan tabii dikişiyle falan.
Hı hı.
Ama e, beğendikleri bir karakteri kesebilirler. Onun parçalarını ayırıp onların üzerine bu e, etek ucunu yapıştırma telasıyla yapıştırarak yapabilirler.
Of.
Ay bu çok şık.
Çok güzel bir palto.
Gerçekten e, çok şık.
Giysenize Derya abla, olur mu size?
E, giymeyeyim çünkü şimdi e, kirletmek istemem.
Çok, çok olağanüstü bir paltoymuş ama.
Çok çok güzel.
E, bu da tektir ama benim çok sevdiğim bir paltodur.
Siz kuş tüyü öğesini seviyorsunuz galiba.
<laughs> Seviyorum, tüyleri seviyorum. Tüyler bana biraz...
Evet o biraz sonra tüylerle bakın bizim tüyler de sertleşiyor böyle. Bu çok güzel bir malzeme.
Aa,
Bunu tanıtacağız biraz sonra.
çok hoş.
Evet Sibel çok teşekkür ediyorum. Ee, gerçekten çok güzel şeyler yapmışsınız.
Teşekkürler.
Peki e, kişiye özel şapka yapıyor musunuz Merve?
Yapıyoruz. Ee, yani arayanlar oluyor. Görüşüyoruz onlarla. Ee, uygun birkaç tasarım önlerine çıkartıyoruz. Elimizdekileri deniyoruz. Kafalarına en çok hangi tarz şapka yakışacak. Özel bir yere giyeceklerse o gün giyecekleri kıyafet önceden hazırsa o kıyafete bakıyoruz. Gidecekleri ortama uygun şapka tasarlıyoruz.
Yani kıyafetine uygun şapka da tasarlıyorsun.
Evet, evet. Tabii.
Bunun için bir atölyen e,
Var. Kendime
Ne kadar
var.
ait bir atölyem var.
sürüyor bir şapkayı?
Ee, şapkaya bağlı ama yani üç hafta süren de var, üç ay süren de var. Bugün buraya getirmedim ama şu en önde duran şapka mesela o iki buçuk aydan uzun bir süre sürmüştür.
Öyle mi?
Çünkü kurutması, şekil vermesi epey zor bir malzeme, o farklı bir malzeme.
Büyük emek var ya.
Ama daha e, basit şapkalarımız var. İki hafta, üç haftada halledebildiklerimiz de var.
Bu bana verdiğin basit bir kontenjandan mı?
Orta kontenjandan.
Gitmeyen seri sonu. Ha, ver,
Orta, yok seri
Yok yok,
ver, ver.
sonu değil, onlar hala satışta aslında.
güzel güzel, çok güzel. Peki şapka seçimini neye göre yapmalıyız? Ee, ondan bahsetmeden önce küçücük bir şey söylemek istiyorum. Ee, ünlü oyuncu Kate, Kate Winslet, e, yanlış söylemeyeyim.
Evet.
Ee, biliyorsunuz Emmy aldı. Ee, Mildred Pierce diye bir e, bin dokuz yüz otuzların Amerika'sında geçen bir e, dizi bu. Dört bölümlük bir dizi yaptılar.
Biliyorum.
Bu diziyle de e, ödül aldı. Gerçekten çok güzel bereler var e, orada. Seyrederseniz e, bayılacaksınız. O dönem hiç şeysiz çıkılmıyor. E, ben oradan birkaç tane bere modeli yürüttüm. Yani kafama yazdım. E, onlardan yapmak istiyorum örgüyle ve benzerlerini, aşağı yukarı benzerlerini de burada yaptık. E, hakikaten e, çok güzel. Hem dizi olarak çok güzel seyredebilirsiniz. Evet, şapka seçimini neye göre yapmalıyız ya da bere seçimini, e, bunu ne belirleyecek?
Burada öncelikli olarak yüz şekliniz çok önemli. Şapkanın bir kusuru, onu bakama, bakmadan alamazsınız. Hani yüzde yüz emin değilseniz o şekilden onu alamazsınız. Fötr şapka aşağı yukarı herkese rahat olan bir şapkadır. Ama saçınızın rengi, yüzünüzün yuvarlaklığı veya genişliği, uzunluğu, kare yüze sahipseniz ona göre bir şapkayı tercih etmeniz lazım. Ama bir tane şey var, bir fötr şapka, bir de bu tarz ufak şapkalarda özellikle bayanlar için saçlarını toplayıp kafalarının şekline uygun forma getirebilecekleri için şapkayı yerleştirip bir kuaför yardımıyla tabii çok rahat istedikleri her şapkayı kullanabilirler. Öyle bir avantajı var.
Önder Bey, sizi e, sağ yanıma e, alsam, yönetmenim diyor ki orada ikinizden bir güzel görüntü alıyorum diyor.
Ay öyle mi?
Bir iyi duruyorsunuz diyor.
Sizi çok seviyorum. Çok seviyorum sizi.
Ben de sizi çok seviyorum Önder Beyciğim.
Bana verdiğin robotu evimin en nadide parçası olarak muhafaza ediyorum. Hatırlıyor musunuz? Kızınız Amerika'dan getirmişti.
Evet, evet, evet.
O robotu almak isteyen kaç insan görüp de evime gelip beğenen falan. Kimse al...
Ay çok iyi. Ben
Hala eline her hafta tozunu alırım onun ve onunla arada bir oynarım, kurarım falan. Her baktığımda da aklıma gelirsiniz.
tamam, ben sizin programınıza geldiğimde yine size bir e, şıklık yapacağım tabii ki de.
Sizi seviyorum Derya Baykal. Siz dünyanın en tatlı insanısınız.
Çok teşekkür ediyorum. Siz de öylesiniz efendim. Sağ olun, var olun. E, şimdi bu kış sezonunda diyorlar ki şu hardal renkler, e, bordolar e, ve Önder'in pantolonunun tonları, e, tabii ki arkadaşım da bunları ta, e, takip ediyor.
Evet. Doğru. Evet.
E, mesela şu
Evet, sev.
Bu sene hardal rengi bütün vitrinlerde göreceğiz.
hasır e, tonları bütün vitrinlerde var.
Evet.
Ayakkabılarda var. Özellikle hardal, bordo, e, süet e, hardallar var e, bu şekilde.
Doğru. Bordo. Çok tutuluyor. Tarzı.
E, başka neler söyleyebiliriz?
Bununla beraber e, yeşil mavi tonları, saks mavi tonları, yeşil tonları bunlar içinden çıkacak. Mesela siyahın içinde bir cart yeşil veya cart e, mavi, saks mavi. Gene saks mavisi, ay, hardal rengiyle bunlar çok yakışan renkler olduğu için bir mor.
Bir kırmızı, yani biraz kombinasyon var, canlı renkler var. Bu sezonda ölü geçmeyecek, artık renkler şey olmaya başladı modada.
Ee, ayakkabılarda biraz sivri burunlar da görebiliyoruz.
Geri dönüyor, sivri burun geri dönüyor. Yalnız bu sefer sivri burun dönerken parmak kısmını açıyorlar. Eskiden parmaklarımız kapalıydı, sivri burun oradan başlayıp giderdi.
Evet.
Şimdi parmaklarını iyice dibine kadar açıyorlar. Sivri kısmı daha sonra başlıyor ve uzuyor. Böyle bir moda başladı.
Evet, güzel. Şimdi efendim e, hakikaten bu hardal rüzgarı diyorlar bu e, renklere.
Doğru.
Bu sonbahar renkleri, yani ne diyeyim ben sana?
<laughs> Mal gibi bakıyorsun.
Bayağı bir, bayağı bir.
<laughs> Böyle.
Ay bir iltifat edin bana.
<laughs> e, Nilgün Belgün'e söyleyeyim.
Çok yakıştı.
Nilgün, kuş buraya kaçmış arkadaşım. <laughs>
Anne! Ben de değil.
Ee, kuş buraya kaçmış. Nilgün'ün biliyorsun komşusunun kuşu kaçmış, gelmiş Nilgün'e. <laughs> Ee, sormuş bizim kuş kaçtı diye.
Aa!
<laughs> Ay, Twitter'da bayağı böyle bir şey döndü. Sen bilmiyor musun?
Şimdi aklıma şakalar geliyor, yaptırmayın.
Ee, yok, o şakalar yapıldı, merak etme.
<laughs> Yapıldı mı?
Yapıldı. Ee, çok güzel bir hikaye. Her zaman olduğu gibi çok güldüm gerçekten. Ee, sevgili Nilgün çok güzel şeyler yazıyor. Evet efendim, e, gidiyor muyuz reklama arkadaşlar? Evet e, Merveciğim, çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığın için.
Ben çok teşekkür ederim.
Sağ ol, var ol.
Merveciğim ben de teşekkür ederim.
Ee,
Sağ ol.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
şimdi biz hemen Cemal Usta'nın yanına doğru sizinle zıplıyoruz.
Sağ ol, sağ ol. Evet.
Çok hümanisttir kendisi.
Çok, çok
Hmm, sağ ol.
<laughs> Evet,
apayrı.
Şapka bizde, bunları toplayıp gitme. Ondan sonra yalandan orada sana da onu getirdim falan.
evet. Cemal... <laughs>
Alıp onu Önder abi benim değil bunlar vallahi falan filan yapma.
Önder gel, gül tatlısı geldi.
Canımı da sıkma.
Merveciğim çok teşekkürler. Ee, seni birazdan arkadaşlarımız yardımcı olsunlar.
<laughs> Kaldı orada.
Alacaklar.
<laughs>
<laughs> Kalmadı, kalmadı, kalmadı. Sen
Merve sana teşekkür ediyoruz. Evet. Hadi bakalım programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz.
gel Merveciğim, peki gel.
Gel Merve be.
Gel, tamam.
Gel be. Hadi gel. Hadi gel.
Evet, bu benim hatam oldu.
P R'ın olsun Merve gel.
Hayır. Gel Merve.
Advertise önemli şey.
Ee, gül tatlısı şapkaya takılmaz ama e, her erkeğe vermemiz gereken bir e, tatlı olduğunu
Takılacaktır öyle.
Şart.
düşünüyorum. Ne diyorsun?
Şart.
Çok güzel görünüyor, eminim öyledir.
Şart.
Psikolojik açıdan iyi mi?
Erkeğe şart.
Doğrudur. Erkekler mizahının
Hümanist açıdan nasıl?
Edeceksin abi.
en doğrusu. Çok ihtiyacımız var.
En doğrusu, çok ihtiyacımız var diyor.
<laughs>
Cemal Usta, tatlımızın şerbetini soğuk mu sıcak mı döküyoruz?
Efendim? Ee, sıcak da olur, soğuk da olur. Bu e, alışla yani neye nasıl iyi çekiyorsa o, o şekilde olabiliyor yani. İlla da soğuk, illa da sıcak diye bir şey yok.
Hı hı.
Yani bu e, hamur nasıl çekiyorsa ona göre. Abi şey, Önder Bey bir şey soracaktım ya.
Hı. Buyur abi.
Sizin cam silme gününüzde oluyor mu?
Cam siliyorum abi, evet.
Hayır.
Bahçeli evde oturduğum için hiç taş atıp kolum yorulmuyor.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Ya çok heh, heh.
Niye şimdi bunu sordun Cemal Usta?
Çok e, enteresan oldu. Hoşuma gitti yani.
Arada bir beni mi keseceksin abi?
Ev işlerini yapıyormuş yani.
Ev işlerini seviyorum demesi bir
<laughs>
He. Tabii tabii tabii.
erkeğin hoşuna gitti.
Hoşuma gitti ya.
Ha Cemal abi aklım helal.
Şu devirde çok e, nadir bulunan bir şey ya.
Biz dört erkek kardeşiz. En küçükleriyim ben. Anneme çok yardım ederdim küçükken. Ondan
Ha.
Evet.
sonra kaldı.
Bir alışkanlık var yani.
Aynen.
Costur cos, Döktük.
Bak nasıl oynuyor bak.
Ee, gül tatlımızın şerbetini döktük.
Şerbetini. Hı hı.
Ee, reklam şerbetini de dökelim.
Reklamları da güzel Kanal Türk'ün be.
Ondan sonra gelelim.
Kanal Türk'ün reklamları da güzel. İzleyelim.
Yataş Grubun sunduğu Derya'nın Dünyası devam edecek.
Üç polis, yedi kişilik bir çete ve bir intikam yemini. Çetenin kanlı eylemi yüzünden kız arkadaşını kaybeden bir polisin ölümcül takibi. Baştan sona sürükleyici bir macera, nefes kesen bir aksiyon. Görünmez Hedef bu akşam Kanal Türk'te.
Türkiye dört köşe olacak. Türkiye'nin premium lezzeti Veronelli makarna şimdi kutuda. Türkiye'ye kutulu olsun.
Veronelli makarna.
Maç var, dekoder yok. Nasıl oldu bu iş?
Dekoderi içinde Arçelik All-in-One L C D T V şimdi altı aylık Lig T V Şampiyonlar Paketi hediyeli. Üstelik bu yüz altı ekran televizyon günde sadece iki liraya otuz altı aya varan taksit fırsatıyla.
Güngör ve Şule günü yirmi dört saat yaşayanlardan. Ee, Merinos'un Nişantaşı koleksiyonu da tam çiftinize göre. Nişantaşı onlar gibi şık, onlar gibi hareketli. Merinos, yaşadığınız her yerde.
Şahin'den Kayseri Lezzetleri kampanyası. otuz beş liralık Şahin ürünü alana Kayseri mantısı ya da sosis hediye.
Tozdan, yağdan, çöpten, kirden Parex kurtarır hepsinden. Işıl ışıl bir ev için işin uzmanı Parex'i seçin.
Parex, evinizin yeni ışıltısı.
Öğlen on ikiden üçe McDonald's'ta yemek şahane. En sevdiğin menüler yedi doksan beş, hatta altı doksan beşe. Sakın gecikme.
Işıl ışıl bir ev için işin uzmanı Parex'i seçin.
Parex, evinizin yeni ışıltısı.
Türkiye'de ünlü olmak zor. Herkes sizi bitirmeye çalışır. Yoğun tadıyla Ülker Kare Çikolata. Türkiye'nin en ünlü çikolatasıyla mutlu anlar.
Coca-Cola dünyanın en sevilen içeceği olmasaydı yine insanları sevdikleriyle bir araya getirirdi. Eğlenceyi taşırdı oradan oraya. Ve görevi söndürmek olsaydı her ateşi, hiçbir ateş kaçamazdı ondan. Coca-Cola başka bir şey yapsaydı da içinde mutluluk hep var olurdu.
Annem son zamanlarda çok değişti. Annen geldi. O pimpirikli kadın artık çok rahat.
Yedi etkili Activex antibakteriyel sabunla artık içim çok rahat.
Activex antibakteriyel sabun yedi etkili formülüyle bakterilerin yüzde doksan dokuz nokta dokuzunu öldürür. yedi etkili Activex'le bakterilere karşı tam koruma. Activex kullanan annelerin yüzde doksan dokuzu Activex'i öneriyor.
İyi günler. Ben Arçelik Çağrı Merkezi'nden Gözde. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Tabii ki bilgisayarınız istemiş olduğunuz saatte evinize teslim edilecek.
Uzman teknisyenimiz bilgisayarınızın kurulumunu yaparak ürününüzün kullanımı ile ilgili size yardımcı olacaktır zaten. Buradan yönlendirmeyi servis arkadaşlarımıza yapacağız.
Türkiye'nin en kapsamlı, en yaygın servis hizmetini sunmaktan mutluyuz. Mutluluğunuz için her an, her yerde yanınızdayız.
Zamanın bambaşka aktığı dönemlerde yola koyulduk. Türkiye'yi hesaplı ve kaliteli alışverişle tanıştırdık. Hayallerimiz büyüdü, biz de büyüdük. Her yenilikte Türkiye'yi bir adım ileri taşıdık. elli yedi yıldır güvenin ve sevgin için teşekkürler Türkiye.
Üzülme baktı kardeş, Royal artık sigortalıymış.
Evet, Royal artık sigortalı. Hem sigortalı hem antimikrobiyal.
Hayal değil, Royal.
Yataş Grubun sunduğu Derya'nın Dünyası devam ediyor.
Evet, ee, dostlarımız soruyorlar. Twitter'da hesabı var mı Önder Bey'in e, diyorlar.
Bir tane hesabım var. Çok sevdiğim bir sanatçı arkadaşım var benim. Tan.
Evet.
Şarkıcı, e, bestekar kardeşim.
Evet, tabii tanıyorum.
O açtı bana. Ama ben herhalde altı ay, sekiz ay oldu hiç girmedim. Yani bundan sonra daha dikkat ederim eğer insanlar girip of bugün de hiç keyfim yok, öf evden çıkasım yok falan yazmamı istiyorlarsa.
Yok yok, güzel şeyler de yazılıyor. Öyle şeyler de yazanlar var. Mesela ben